Merhabalar hanımlar, çok sevdiğiniz yelek modelimizi yoğun istek üzerine tekrar getirdik. Üstelik otuz sekizden elli dört bedene kadar tercih edebileceğiniz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı beden şeklinde üzerimdeki bir beden elbiselerinizin, etekli ve pantolon takımlarınızın üzerine giyin ve çıkın. Çok güzel bir kumaşı var. Şöyle yakından da göstereyim. Hava geçirgen, nefes alabilen çok güzel likralı esnek vis-, e, viskon kumaştır. Şöyle bir kısmı kendinden simli bir kumaş. Kesinlikle yakma, terletme yapmaz ve dökülme yapmaz. Güzel de bir cep detayım var. Sakın kaçırmayın. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.